Herkese merhaba. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir iyi bir kötü, <laughs> bir iyi bir kötü. Bu aralar böyle geçiyor benim. Umarım siz iyisinizdir. Kendime iyi gelecek anları kaçırmıyorum o yüzden. Havanın iyi olduğu anları ise kesinlikle <laughs> kaçırmıyorum. Bahar geldiği için arkadaşlarım içimdeki gezgin ruh beni bir yerlere doğru çağırıyor ve götürüyor. Fırsat buldukça kesinlikle değerlendiriyorum o yüzden. Farklı yerlerden arkadaşlar birçok bölüm paylaşacağım bu hafta sizlere. Bu güzel manzaraları keyifle izlerken çayınızı da yudumlamayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle güzel yine bir parka geldik. Daha önce de gelmiştik <laughs> zaten ama yine de şöyle alayım. Hava mis gibi bugün. <laughs> Bizim buralar yağmurlu olur ama bugün böyle güzel bir gün yakaladık. Güneşli.
Arkadaşlar şimdi sevdiğim bir hikayeyi anlatayım birazcık size. Hayatta kendin olmak, kendin olarak kalmayı başarmak çok güzel bir şeydir arkadaşlar. Ben de tam böyle yaşıyorum. Yine de daha da böyle yaşamaya çalışıyorum. Hangi zaman, mekan olursa olsun kendin olarak kalmak zor bir şeydir ve bu uğurda verilen mücadele çok değerli ve kıymetlidir benim için. Sizin için de öyledir umarım. Ben de kendi adıma mücadelemi çok güzel vermekte olduğumu düşünüyorum bu anlamda. Tıpkı arkadaşlar işte hikayemizdeki Alice gibi düşünebilirsiniz. Tabii arkadaşlarım, herkesin sevdiği hikayeler başka başka olabilir, başkadır. Bu konuda özgür takılın yani <laughs> arkadaşlar. Bir hikayeyi bile birilerine göre seçmeyin. Zaten okuduğunuzda, kendinizi geliştirdiğinizde zaman içinde o şekillenecek, yol alacak yani bir şekilde. Herkes hikayesini kendisi bulur, bulsun ya da milyarlarca görüş ve hikaye var dünyada da, evrende de biliyorsunuz. Hepsi farklı farklı ve bu doğru ve net bir şeydir aslında. Yani arkadaşlarım, farklılık güzel bir şeydir. Tavşanı takip et. Gerçek dünyanın sıkıcılığından fantastik bir dünyaya geçiş yapan farklı bir karakter Alice arkadaşlar. Yetişkinlerin sert, anlayışsız ve kurallarla örülü gri dünyasından rengarenk fantastik bir <laughs> dünyaya geçiş yapıyor. Bir kız çocuğunun yetişkinlerin ne kadar saçmaladığını onun gözleriyle izliyoruz. Hatta sözde yetişkinlerin saçmalıklarının ne düzeyde olabileceğini karşılaştığı olaylarda da görüyoruz. Hem hikaye boyunca hem de izleyenler için film boyunca bu, bu şekilde şekilleniyor.
Arkadaşlar akşam üzeri de bu şekilde oluyor. Biz güzel gezdik, eğlendik. Ufak bir zaman <laughs> bulabilirseniz hayat koşturmacasından lütfen kendinize böyle tatlı anlar yaratın.
Alice'in hikayesi çılgın şapkacıyla da karşılaşmasıyla daha da farklılaşıyor arkadaşlar. Aslında bu fantastikmiş gibi <laughs> görünen yolculuk Alice'in kendi iç dünyasındaki yolculuğudur tamamen. Korkularıyla gerçeğin gri perdesi ve çok güçlü hayalleri arasında neyi tercih edeceğinin karar verme sürecidir yani. Ama sonucunda imkansız gibi görünen şeylerin aslında mümkünsüz olmadığını görür ve imkansıza doğru cesaretli bir yürüyüş olur onun yürüyüşü ve hikayenin sonunda da kararını vermiş olarak çözer. Hikayeyi okuyan, izleyen herkes hatırlayacaktır. Arkadaşlar, hikayedeki birkaç sevdiğim repliği paylaşayım. Sence çıldırmış olabilir miyim? Korkarım ki öyle. Delirmiş, çıldırmışsın, aklını kaçırmışsın. Ama sana bir sır vereyim. Tüm iyi insanlar öyledir. Bu küçükken babasıylaki konuşmasıdır Alice'in arkadaşlar.
Pisi pisi. Hey pisi, hey cat. Pisi pisi. Bye bye. Bye bye pisi pisi.
Hikayenin sonraki ilerleyen kısımlarından da bir yer hatırlatayım size. Delirdim mi? Korkarım ki öyle. Aklını kaçırmışsın. Ama sana bir sır vereyim. Tüm iyi insanlar öyledir. Diye çılgın şapkacıya söyler Alice. <laughs>
Hmm. Very nice. Wait, wait. Wait me. <laughs>
Küçükken babasıyla oynadığı oyunu da hatırlayın arkadaşlar. Altı imkansız şey say ve bunları mümkün kıl kendine. Ve arkadaşlar bunları, hayallerinizi mümkün kılın ya da bunun için farkında olun ve sevgiyle çalışın. <laughs> Tek gerçeğiniz çünkü kendinizsiniz.
Arkadaşlar burada da Japon Parkı'ndayız. Başka güzel bir gün tabii ki. Harika bir modelim var arkadaşlar ve onu çiziyorum. Arkadaşlarımla güzel havanın keyfini çıkarıyoruz. Sohbet edip ben de bir yandan tablolarım için eskizlerimi yapmaya devam ediyorum. Farklı çizimler de oluşturuyorum. Ama burada bir tanesini şu an sizle paylaşıyorum.
Thanks. Good? Beautiful.
So good, so beautiful.
So good. Thank you. Bye bye.
Arkadaşlar şimdi birazcık yürüyelim. Hadi gidelim. <laughs> Yürüyüş yapmayı çok sevdiğimi zaten hep dillendiriyorum. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Her videomu istediğiniz her an izleyebilirsiniz. Bu güneşli günleri kaçırmamaya çalıştığımı söylüyorum devamlı ama Şubat ayı olduğu için de tabii ki <laughs> hala soğuğu hissediyorsunuz. O soğuk kendini hissettiriyor yani. Gerçi ben bu tür günleri daha çok seviyorum. Çünkü sonbahar ve bahar ayları en en hoşuma giden mevsimler.
<laughs>
Aslında kış ayları da sevdiğim aylardı. Mesela biz böyle kamp yapmak için bayağı değişik dağlara, yaylalara falan çıkıyorduk. Ama tabii ki, e, birazcık bu işte soğuğu daha yoğun hissettikten sonra soğuk algınlıkları olduğu için artık kendimize iyi bakıyoruz. <laughs> Ama istediğimiz yere hani biraz gidelim mi gitmeyelim mi düşüncesiyle. Yani istediğimiz yerlere kışın, kış kampı işte yapalım mı yapmayalım mı diye artık düşünüyoruz. Sizi mutlu hissettiren, daha iyi hissetmenizi sağlayan yerlerden birisi zaten doğa. Siz de istediğiniz gibi rahatlıkla doğada kendinizi keşfedebilirsiniz ya da düşüncelerinizi dağıtabilirsiniz. Tekrardan daha iyi bir şekilde olumlu, pozitif hissetmeniz için söylüyorum. Bizim için böyle. Seven bunu zaten anlayacaktır dediğim şeyi. Güzel günler geçirin arkadaşlar. Önemli olan bu aslında.
Bye bye. Güzel oynadık arkadaşlar. <laughs> Gidelim.
Arkadaşlar beni sevdiyseniz, videoyu da buraya kadar izlediyseniz abone olmayı da beğenmeyi de unutmayın. Güzel arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sanatla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>